Sağ bir sol bir, sağ bir sol bir. İkisi de pikliyor. Bir tane daha sağ.
İkisi orada, ah be gitmedi ona.
Rogu'nun ultisi var mı? Yok.
Yok kanka.
Üstünde, buzun üstünde galiba. Ha kötü buz, kötü buz, kötü buz. Bayağı kötü buz.
Sağda biri.
Adam sağda, evet.
Sağda, sağda,
Sağımı kessene biraz. Ben buradan vuracağım bir tane herhalde.
Sağda bekliyor hala o.
Yaşıyorsa. B tek.
Helal sana.
Nice.
B kesin tek.
O B açılacak gibime geliyor da.
Bence Trap'le uğraşmayalım ya, dönelim. Heal'ın var mı?
Bence gidip T-Base'den A gidelim kanka.
Bence de, bence de.
35 saniye.
Bence direkt buraya sekur gireriz ya. B'ye. Ne diyorsunuz? Giremez miyiz?
Bence Cypher trapleri A'da.
Traplerini çünkü- Evet, A'ya atıyor.
Okey dur o zaman şöyle ortaya bir atmıyorum.
Kamera gördüğü anda koşalım beyler. Buzun var mı Rogu?
Ha, sen CT'ye at, ben sağa buz atacağım aynen.
Kamera görmüyorum.
CT'yi smoke.
Kamera yok hala. Go. B'ye bakıyorum kanka. Side'a doğru alsanıza. Sniper'ım.
Muhtemelen A stack yapmışlar ya kanka.
Son 30 saniye.
Heal geldiyse.
Yok.
Kamera burada.
Kamera gördün arkada. Sen kal burada.
City gelip beni vuramaz herhalde değil mi?
Kevin geldi.
Vuracağım bir tane.
Bana.
Vuracağım bir tane.
Helal oğluma.
O da orada.
Onu da vuracağım. Vuramadım.
Helal oğlum be.
Nice. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada.
Lego al al.
Şu D-Live chatini de açalım.
Yerden aldım. Ama bende de aynısı var galiba.
Onu da vuracağım. Vuramadım.
Faruk bana atsana.
Atıyorum. Nice. Attım geldim. Sorry beyler. Aleykümselam arkadaşlar.
Ben o ultiyle birini yakalayacağım ortada ya.
Araları yok kanka.
Yakın.
Krallar hoş geldiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Bak hemen gelmişsiniz.
Evet, A yok gibi.
Kanka sol üstünü kesiyorum Rogo.
Tamam. Evet,
Soluna bak Lego.
Boş. A boş, bunlar stack yap.
Tamam al site'e mite'e bak.
Sağ dip de boş.
Kanka ses verdim ama.
Kapattın bunu. At kanka bombayı bana at, bombayı bana at.
Al al.
3 saniye.
Geldi geldi, yakın yakın yakın. Aa evet.
3 mid vardı.
Ben de CT'ye geçeceğim.
Heaven çıkıyorlar.
Bitti biri.
Arka geldi ya.
Zula'da 100'den aşağı izlenmiyordum. Yapacak bir şey yok burada böyle.
Silahları var ona
Bir CT.
Arkadaşlar dediğim gibi. Havza geç.
Bana kurulu ha bomba.
Arkadaşlar şu chatte kavga olmasın. İzlemek isteyen izlesin, izlemek istemeyen de izlemesin yani. Ben bu oyunu oynuyorum ve tryhard oynuyorum. Tryhard oynarken
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha. Bombam var.
İşaretliyorum bombayı kanka.
Bu yarının son turu.
Ne?
Aa, çözmüş adam.
Çözmüş, çözmüş.
Aa çözmüş. What the fuck?
Ben de hiç anlamadım lan.
Ben çözdü diyecektim de devam ediyordu.
Tam diyecektim, yukarıdaki Saniye niye durdu diyecektim.
Semih alsana.
Birim mi çözdü?
Ben atabiliyorum, ben de atabiliyorum.
Yok yok, aynı o adam son öldürdüğün adam çözdü büyük ihtimalle.
Birim yarıya kadar çözdü bence. Sonraki hemen basıp çözdü.
Yok yok.
İnşallah ya Scoby.
sondaki adam ölmeden önce çözdü.
Aynen, birim ölmeden önce çözdü kanka.
Ulti giderken çözdü.
Aynen aynen.
Çünkü yarısını geçmişti, gördüm ben ulti attığında.
Ben de ne oluyor diyorum.
Mid sağ AP, o da AP.
Geriden
Solda da var.
Geldim.
Helal olma.
Aa yakına gelmiş. Bir açılıyor.
İki tane
Kutu üstü, kutu üstüne çıktı galiba.
2 2 2.
Dur bekle, geldi bekle.
Helal lan sana.
Ay vuramadım kanka onu. Öyle solundaydı İsa abi. Aynen. Ay anlak anlak anlak.
Ey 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 ey. Amına koyayım, herkes mermi atıyor yine, sikeceğim ya.
Oğlum 2 zannediyordum orada lan. Ondan bıraktım cross falan. Ben B'deyim.
Benim el A tarafı
Bunlar
Ben B heaven oynayayım.
Tamam, ben de A oynayayım. Nasıl oynayalım? Öyle mi?
Ben ilk aya buz çekeceğim.
Artık çekiliyor mu ki? Koşsalar geçerler sanki ya.
İyi çekmiyorum o zaman. Almıyorum buz kanka. Slow aldım sadece.
Kanka B'yi ilk başta boş bırakmayı düşünüyorum ya. Gelmezler. Jetleri de yok.
Tamam bırak, risk alırız, risk yaparız en kötü.
Microphone muted. Microphone activated.
Kero, gir çık yapacağım. Gelirse söyleyeceğim. Göz atıp pikler.
Tamam. Var.
Yok burada, gözükmüyor kanka.
Var midde, var midde.
At. Sağ, ilk sağ, ilk sağ, ilk sağ, ilk sağ.
Bir tane daha ilk sağ, ilk sağ, ilk sağ, ikinci sağ. İlk sağ yaşıyor. Kuşadı.
Girdi girdi sağda.
Helal oğlum.
İki tane daha mid.
İki mi çıkış? Love love bir arada. Ama
Microphone muted.
Heal'ım var, benim de heal'ım var.
Buz var kanka.
Sağda.
Gel çıkalım mı?
Bir de sudan geldi. İkisi de orada.
Suya gitti biri.
Slow attım bir de.
Çıkıyorum.
Helal.
Nice lan size. Nice.
Microphone muted.
Depremlerden haberin var mı? Derken onun yok, haberim yok.
Bunlar yine force'lar mı ya?
Kurmadılar ya, o yüzden forcelamazlar gibime geliyor. Ama hiç belli olmaz. Kal ya pistol, sıkıntı yok.
Şu şuraya. Böyle iyi oldu.
Orta mı? Ben A geçtim o zaman ya.
Daha orta tutak ya Keriman'la.
Tamam.
Spectrum var kanka. Bok gibi silah.
Bir arkası yok beyler, hepsi A büyük ihtimal ya da mid.
Burada.
Lego tut, bir smoke atıyorum. Timing geliyor.
Öldü bir.
Okey.
Öldü bir. Beyler bekliyorlar. Burada olabilir bu arada, haberiniz olsun.
Anam sikeyim, buz gibi. Sağına buz attım Kero.
Kanka bunlar
Kanka A'ya dönsenize.
Ben döndüm Rogu.
Mid'i de aldık, B'yi de aldık.
2A göründü, 2A göründü. Tünel sana gelecekler. Evet, tünele geliyorlar.
Kanka sen şurada dursana, şurada dur sen. Faruk.
Durdum kanka.
Oo, 3'e tünel, 3'e tünel.
Sen dur orada dur, orada dursun.
109 97 kanka.
A'ya geri döndüm.
Sen kal abi, biz aldık burayı. Ben atış yapıp kaçmaya çalışacağım ha Faruk.
Zula'yı bıraktım. Tamam kanka, sıkıntı yok bende ya burası.
Tamam.
T'den dönmezler herhalde değil mi beyler?
Hiç belli olmaz ya.
Ya, yok ya.
40 saniyeleri var.
Dur
Yapabilirim.
Kanka Biri low zaten ya, 50 can.
bekle o zaman.
Şey garajda kameram var da.
Abi. A'da kanka biri. 44 vurdum. Can çekti.
Gel gel A'yı tekleyelim kanka gel.
Son 30 saniye.
Sen ses vererek git kanka.
A öldü.
Abi yok yok, başka yok, başka yok. Kal kal kal, dönerler.
Şu an başka yok.
B.
Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada, son da orada.
Devam et devam et.
O da burada.
Yeni yıl bastı kendine.
Evet.
Suda.
Suda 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 trap'ime takılacak.
Ulti al, ulti al, ulti al.
Son 10
Sen alsana. Bak buraya geldi. Neredesin? Aa buraya gelmedi lan. Trap var burada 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 burada. Var var var. Aa kırmış lan. Fark etmedim bile. Vayak.
Vardı sanki değil mi?
Evet vardı vardı.
Al kanka. Atayım, normal silah atayım.
Başka atabilen.
İstersen bir de ben de
Al al iste iste, ben Spectre ile oynarım kanka.
Var, silah atan varsa bana AP atarım isteyene.
Kero iste. Ya.
Kanka.
Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya.
Çok sıcak ya. Vantilatör
Böyle iyi oldu.
Var mı?
Kısa.
B yok gibi yine. Haberiniz olsun.
At kanka duvarı bence şu an.
Dönüyorum ben bir de doğru.
Tam dön, risk tek yaparız.
Soldan pikledi. Kırdılar buzu. 2 mid.
Oradan oynasana. Baitle beni.
Mate geldi bana.
Kafes tetiklendi.
Kalabalık ölmüyorum burada, dönüyorum. Sizi mi smokladı, beni mi? Beni smokladı.
İpe geçebilirler. Rogu geriden tutuyorum. Rogu ölme.
İpe geçmeyecek, ipte olduğumu biliyor benim.
Tamam tamam, geç geç, sıkıntı yok.
Aa ipe yolladı lan robot.
Midi aldılar ha.
Aynen. Aslında var ya 3 kişi bir anda piklesek mi ya? Bozsak mı oyunlarını? Gidiyorum yakına, ölebilirim.
Ben buradayım.
B'ye girme. Ha gerçi kameran falan var senin.
Aynen kanka. B giremez.
Hepsi, İki tane daha var.
Hepsi A'da, hepsi A'da, hepsi A'da.
Aldın Lego. Q'larım var.
CT'ye buz çekti.
Oğlum ses fake verdim. Burada bir tane durması lazım.
Vermiyorum,
Spike yerleştirildi.
CT'ye girmiş olabilir, dikkat.
İp gelebilir ha, çok arkalamış olabilir diyeceğim de gelmiyor.
CT'de buz var oğlum.
Yok.
Tam iki tanesi dirsekte.
Hay ara iki.
Aynen orada sol.
Helal sana Rogo.
O da orada lan, o da orada, o da orada. Buraya gelecek
Rogo koş.
Soluna dikkat et, soluna dikkat et.
galiba.
Rahat boş side.
Hay amına koyayım
Nice lan
Nice.
ya.
size.
Helal. Helal oğlum.
Nice lan size.
Helal!
Nice oğlum.
Helal!
Sniper var mıydı? Almış mıydık az önce? Almamışız.
Microphone muted. Microphone activated.
İşte bu yüzden bir
Ekipman lazım. Microphone muted.
Lego atsana bir tane.
Oksijen hoş geldin yavrum.
Attım kardeşim.
Microphone activated.
Kardeşim dedim. Abi pardon.
Güzel.
Şu buraya çok yakıştı.
Abi.
Keriman her an ayağın kayabilir kardeşim. Serhat abi takıma giriyor. Abi.
Serhat abi mi?
Serhat takım.
<laughs> Oo reis. Ayağımı kaydırmayın.
A'ya trap attı.
Trap'le açtım. Geçecek büyük ihtimalle bak. Heaven geçmiş olabilir ya o.
Yakın.
Kanka ben A'ya doğru gidiyorum ya.
Kanka fake bu, fake bu. Heaven yok.
Fake mi?
Ultiyi ölmedi. Döndü, A'daki döndü.
Helal Kero be.
Sudan döndü. Mid
Bir tane daha.
Lan oğlum bir canı var,
çıkacak bir tane daha.
Devam et Rogo.
Bir tane
bir canı var.
Rogo devam etsen arkandayım.
daha sudan geldi.
Vuralım onları. Devam et kanka.
Bir düşman kaldı.
O da öldü. Sana helal olsun be. Nice.
Allah ne verdiyse Rogu bastı orada.
Kafes tetiklendi.
Ha ya.
Aa trap'imi kırmış lan. Oğlum ben neden trap kırılanları göremiyorum ya? Fark edemiyorum. Cypher oynamaya oynamaya.
Söylemiyorum oğlum trap'ini yok etti diye.
Ha işte fark etmiyorum kanka.
Bu buraya.
Demek ki.
Allah Allah.
Körüm galiba.
Microphone muted.
Valorant'a geçtim ya. İyisin la demiş.
Microphone activated.
Lego bir uçman yok mu şuradan? Ultiyle.
Kanka dinlemedim ne dedin?
Dur. Mid sağ.
Demek.
Ultinde uçman yok mu dedim.
Uçacağım ayağa. Trap aç. At.
Aa var var, sağda yakın yakın yakın.
Kero Rogo trap'imi gör. Gör.
Mid mid mid. İki, bir tane daha kanka. 138.
Buzun üstünde galiba.
Kanka yok yine fake attı. Ha var abi.
Kanka çocuğu kaldırıyorum.
Kaldı kaldı koruyorum ben.
Geliyorum bir de bekle.
Kaldı koruyorum.
Harbi mi diyorsun? Bekle. Ben çıkacağım direkt.
Dönüyorlar. Sudan seni
Bomba bizde, bomba
Suda
sudan seni.
bizde.
suda suda.
İki su, iki su. Şeyden, tünelden çıktılar. Bir tane daha.
O da orada. 2 2 2 2 de sol.
İkisi de, ikisi de, ikisi de, ikisi de sol. Sağ geçtiler.
Beni biliyorlar kanka, at ultini.
Sağdalar. İkisi de sağda. İkisi de sağ kanka.
Az siktir ya.
GG.
Büyü geri attı.
<laughs> Siktir ya.
Kanka sen dönsene reis. Sen dön, ben buradan açılacağım, vuracağım.
Onu da aç.
T'den dönmüş olabilirler.
Sniper'ları var mı?
Bunlar A'da abi bu arada.
Yoktu galiba kanka. İkisinde otomatik vardı.
Ben bırakıyorum.
Son 30 saniye.
İpten de sızar çünkü. Kurarsa beraber alalım.
Aynen aynen. Ben yaklaşıyorum sana yavaş yavaş da ölebilirim ya, çok açığım. Beyabına girmiş olabilirler mi ya acaba?
Vallahi her yere girmiş olabilir şu an.
Evet.
B B B kurdu bile.
B B B B B.
Spike yerleştirildi.
Kamerasını gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
72. Ahilalı.
Tek de çözer.
Tek de çözmedim bir CT'ye şey yaptım.
Şöyle gitsin ya.
Anlık.
T T T.
Ya adamın 5 tane şampiyonluğu var.
Güzel güzel.
Oyun öğretmeye çalışıyor. Tutsanız ama.
Sıkıntı <laughs> yok oğlum.
Bak ne dedi gördün mü? Büyüklerine saygı göster.
Valorant'ta mı 5 tane şampiyonluğu var?
Kanka atabiliyor mu?
Hayır.
Ben atarım
Ne fark eder oğlum?
O zaman fark eder.
mı?
Bu bana lazım.
Tamam partide de olsa şampiyonluğu var abi.
Dur bir dakika, pardon.
Ne alakası var?
Kanka isteyin bir tane benden. Çıkıyor benden.
Bak buraya, şu şuraya.
Ya oğlum ben sattım eli ya. Sikeceğim şimdi var ya.
Böyle iyi oldu.
AP alayım bir daha sattım o zaman eli.
O zaman senin de ayağını kaydıralım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne o ne?
B yok gibi beyler, haberiniz olsun.
Trap attı, göremiyorum.
Geçmiyor geçmiyor. Terör atıyor. Tuzak kurdu. A gelmeyecek. Tuzak kurdu bir kere.
Mid var.
Geçmiş olabilir bak şuraya.
Birimin falan ultisi var ha, gelebilirler bize.
Hayır hayır geçmedi.
Şeye.
İnce kesiyordum kanka. Gördüm. AP'de kesiyordum. Trapleri atıyor.
Mide çıktılar, mide çıktılar.
Gap'li kalıyor.
Ha, bence mid kontrolünü alıp Heaven'a ulti atacak birim.
Pikleyip görüyorum. Geçmiyor. Hatta A push'a trap attı.
Aa, buraya koşuyor.
A mı koşuyor?
Evet koştu.
Şaka mı oğlum?
Abi.
Heaven ult attı. Heaven ult attı.
Helal oğlum ha.
Neyse aldı burayı.
Kamera koydu CT'ye.
Veya bir tane midden gelecek.
CT yakına bir yere kamera koydu kanka.
Flash'ı koyuyorum. Ha. Solda kanka ara. Sağda sağda sağda.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan
Ah,
Heaven'daymış ya.
son oyuncu.
burayı da bekliyorlar ya. Anla ki. Bir ele kollayalım.
Açılak A'dan ya.
Olur.
Trap koyuyor kanka ya.
Kaçışacaklar.
He.
Sonra değil.
Tam trap koyarken aslında beklemeyecek kanka. Sekura açılalım mı ona? Ben B'ye tek alayım. Bir tane.
Bu el bekleyebilir ama Eko'yuz diye.
Sen B'yi bana bıraksana Burak.
Aa, o da doğru. Tamam, saldım.
Gel. Bırak, hiçbir şey atma B'ye.
O zaman A'yı tekleyebiliriz.
Traplerini de git A'ya at.
A'yı tekleyebiliriz.
Git git aynen git stack'le.
Gidelim.
Rogu gel Rogu.
Geliyorum geliyorum.
O Brimstone'a gerçek gücü göstereceğim.
Şuradan atlatmayacağım.
Bak buraya çok yakıştı.
İp gelemez bize beyler. Rahat olun A'ya.
Bir de flash'ını attı.
Kanka görmedim ha ya. Geride push bekliyorlar şu an. Bak sprey attı arkası.
3 mid şu an. Raze bak hepsi mid gibi beyler.
Bir saniye sessiz. B'ye girdiler. B Heaven.
B B B hepsi B.
Şunu alayım ya.
Helal lan İsa.
CT 2, CT 2 girmiş.
Abi 115 vurdum ya.
Pushluyor.
City girdi iki tane.
Lan ne olur bir tane headshot atsa ya. Biri CT'den pushluyor da.
Spike yerleştirildi.
Merdivenlere gelmiştir o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmedim ki bombanın smoke'undan.
Microphone muted.
Zula'yı ben de bıraktım yavrum.
Microphone activated. Microphone muted.
Öyle.
Microphone activated. Microphone muted.
Oğlum seslere bak ya.
Bir ninja yok mu?
Güzel save.
Microphone activated.
Nasıl ölmüyor lan? Nereye gidiyor oğlum mermilerin amına koyayım?
130, 137.
Ah o ikinciyi de vursam var ya. Üçüncüyü de vuracağım.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını
Dördüncüyü de vuracağım.
Microphone muted.
hissedebiliyorum.
Amına koyayım bir sinek geldi öldürecekti az daha beni.
Microphone activated.
Kanka trap'im yok. Bu el A biraz B sıkıntı olabilir ha.
Değil mi?
Ha. Ama ben tutarım ya.
Kero'yla biz yer değişelim bu el. Bak Kero'yla biz yer değişelim bu el. Kero geçelim ha. Gelirlerse ben nate'lerini falan yazdan B'yi tutarız.
Ya açıl be evden.
Aynen öyle yapacağım ya. Bu el açılacağım.
Var.
B yok yine, beklemiyor B'yi.
127. Koşuyor.
Aa var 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 var.
At gözü atla lan. Havaya at havaya.
Beyler hep sağ. Biraz beklerseniz alırız işte iki beyler. Nice.
Adam Evan. Q'yle çıkmış yukarı.
Ah. Heaven'da bir tanesi.
Bilmiyorum. Görmedim.
Nasıl duymuyorsun sesi?
Fight yapıyordum full.
Heaven City'den gelmiş olabilir. Dönüyor.
Ha bir tane burada.
Bir düşman kaldı.
A site.
Kamerayı açtı sen misin?
Kötü.
Bakalım herkes nerede?
Bekle. Hele amına koyayım.
Alıyorum AP'yi.
Raze mi çıktı Semih?
Kero mermin olsa var ya.
Allah.
Evet hepsini almıştım da.
Kırılırız.
Var mı bana alan?
Raze mi çıktı Heaven'a Semih?
Atın abinize. Aynen kanka.
Değil mi? AP atıyor, alsın AP'yi biri.
Ben smoke'tan çıktım, o da smoke'tan çıktı.
AP atma bana ya. İstiyorum anasını sikeyim öyle silah şimdi.
Kero orada biraz daha havaya at kanka. Havaya atınca şey yapabiliyorlar.
Kanka B'ye şey yapacağım.
Kaldıramıyorlar yukarı.
Doğru da işe yaradı ya yine.
Aynen aynen.
Rogue atamıyor musun silahı?
Bu buraya.
Eyvallah.
Attım kanka.
Adam.
Kanka şu midden bir pikleyeceğim. Rogu duvarını hazır tutsana kanka.
Tamam.
Mislediğim anda ya da ateş ettiğim anda aç.
Kero atsana şunu bana.
Nasıl atacağım lan?
Lego Lego atsana.
Ne atayım? Al.
Biri atsın. Helal.
Ha, koyayım.
Öldü.
Kero kalsana burada.
Kaldım ben.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaldırdım.
Hiç sıkıntı değil, güzel.
Ah be, yetişemedim ultiye.
Kanka burada var adam. Adam burada. B'de var.
Mid bayağı var. Mid ulti de açtı.
Adam beni bir yerden işaretledi lan. Helal oğlum ha.
Ölmedi lan.
Suya dönen var. 3 mid sağ.
Kaç kaç buradan.
Heal var mı? Heal var mı?
Var.
Az siktir.
Ölme daha. Helal.
Bir tane daha mid sol.
Helal oğlum ha.
Tamam beyler, bunlar B değil bu el. Bu el B değil bunlar.
Su döndü, su döndü.
Su var.
Dur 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 dur.
Sudan koşa koşa A geliyor.
Kero havaya at.
Rogo A'ya dönme şansın var mı kanka? Ah.
Ya Gelişe bak ya.
Girdi.
Giriyor kanka. Heaven 2 galiba. Yo, alttan girdi hepsi.
Silah yok da değil mi orada?
Spike yerleştirildi.
Default arkası.
Aldık bu eli bu arada, haberin olsun.
Side
Ben birine mid'e gidiyorum, birini kaldırmaya.
Ultisi var Rogo'nun. Bekle.
Tamam, bekliyorum sizi.
Sonra heal'ın da geliyor zaten.
Görevin daha bitmedi.
Kanka bir de 5 saniye heal'ım. Ben sağdan dolanıyorum ha.
Dolan dolan. City'ye bakmıyorum ya, açılmaz herhalde. Pikliyorum. Beyler gelsenize hızlı.
Arkada biri.
Arka var, bir tane de site var.
Arka.
Side'a hızlı oynayabilirsiniz diyecektim. Ay ben sattım.
Microphone muted.
<sighs> Kübra bir ice cream için sağ ol.
Microphone activated.
Eko mu? Go mu?
Bir eko yapalım. A stack yapsanıza.
Tamam.
Oğlum güzel kaçtın da seni yakmaları kötü oldu.
Hatta istiyorsanız bak iki kişi aynen yoksa çok fena yiyeceklerdi. Bence iki kişi rush'sın, iki kişi
Ben şey yapayım abi. Sen de B yapında kal istersen, ben kamera atayım garaja. Gelirlerse zaten önceden info vereceğim ben size.
Tamam. Hadi tezgah kuralım.
Oğlum benim sesim nasıl Vox'e benzetiyor, ben anlamıyorum. Ne alaka yani?
Alakası yok. Flash'ım var.
Aynı kişi söylüyor bunu sürekli ya.
Beyler mid ip geçebilir bu arada, haberiniz olsun.
Semih sana geçer ha.
Bu arada ipe geçiyorlar galiba. Bir tık.
Kameraya baksana.
Aa, B arkası 2, B arkası 2, B arkası 2.
Tam B'ye oynayacaklar.
Büyük ihtimal B Heaven, B oynayacaklar.
Var.
Öldü bir, canım bir. Aa, iki tane solda.
Girdi city yakın, city yakın.
Tünel sonu, aynen.
At bombayı.
Spike yerleştirildi.
Ya güzel ulti kullandırdık.
Arkası vardı.
Heal'ım var.
Microphone muted.
Atsana Rogo'yu.
Valorant oynuyoruz ya şu anda. Abi nasıl bir oyun? Çok iyi aslında.
Ben T'ye gideceğim.
Abi seni burada da buldum. Tunsoy'dan eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Aha.
Microphone activated.
Heaven gidiyor.
Önünde önünde.
Kalan son oyuncu.
Ya Ege nasıl görüyorsun Ege, gözünü sikeyim kanka.
<laughs>
<laughs>
Ah, kameram bozuldu.
Böyle A oynayacaklar.
A'ya
Abi Armor mu çekeyim, skill mi çekeyim abi amına koyayım.
Var B'den açıldın mı?
Armor çek ya, sikim skill'i kanka. Vallahi bak armor çek.
Açıldın mı B'den?
Açıldım ben. Bu elde açılacağım bu arada. Açılmayayım mı?
Ben kendimi feda edeyim önden.
Sen aynen okey.
Ya da kameranı at, kamerayı kırarken ben vurayım.
Tamam. Öyle yapayım.
Direkt pikleyeceğim.
Abi göremiyorum. Helal sana be.
Aa, görmedim.
Ben döndüm.
Mid buzlu yürüdü. Geliyorum bir de sekur.
Lan geçmiş olmasın o zaman. Aa, trap ne attı senin önüne bak.
Tamam.
Burayı bekliyor ya. Keşke açılmasaydım.
Kanka smoke middeki kötü.
Boş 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 yere sağa sola bakıyorum ya.
Ay.
Ah, 130 heal aldı.
Microphone muted.
Yok. Şu anda Twitch'te yayında değilim.
İsa smoke niye öyle attın? Şey İsa diyorum. Aynen İsa niye smoke öyle attın lan?
Uzaktan attım, bir şey yapamadım, göremedim.
Son sayı.
Bulurum.
Ta beynin oradan attım, arka tarafından.
İşte o kadar.
Bir gardiyan Ben mid'e gittim böyle odadan.
Dedim oğlum sana ama smoke
Tam piklerken.
Hani bu el bir şeyler deneyelim ya zaten.
Aynen.
Tamam bir de agresif yapalım da o zaman. Biri A geçsin.
Evet, yapalım.
Ben bombalarla geleyim mi de?
Ben A geçtim, A'dan ulti atacağım gerekirse şeye ya.
Adamlar midi yavaşça alıyor şeyin flash'iyle. Reyna'nın.
Tamam biraz late. Sen buz attın da yaklaşıyor ya. İkinci buzundan eğitim atacağım. Çıkacağız kanka hep beraber.
Yüküm kalmadı.
Var burada.
Trap'leri kırmaya
Evet. Trap'i kırdı.
Şu an.
Hızlı hızlı koştu buraya. Beyler burada adam. Geçti B side'a.
Giriyor buradan.
Side geçen öldü.
A döner mi?
Canı az, canı az. 122 helal.
Elimle konmuş gibi.
Ay.
Side ikisi de kanka. Bir side sağ, bir side solu. Üçü de side. Ya keşke bir phantom olsaydı.
Spike yerleştirildi.
Acemi.
Yok mu lan İsa?
Bir tane tek. Bir tane.
O da dirsekteydi en son ya.
Helal.
Ay!
İyi kanka.
Saldıranlar kazandı.
Biraz ben sattım ya.
Sıkıntı yok ya. Eğlenceliydi.
Of.